Gazetemizi Hüdaparlı siyasetçi arkadaşlarımız ziyaret ediyorlar. Malatya İl Teşkilatı. Ben onlara bu nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Siyasi yaşamlarında da kendilerine başarılar diliyorum.
Evet, biz de gecikmiş bir ziyaretimiz vardı hem tanışma noktasında hem çalışmalarında, her daim haklı çalışmalarda, haklı taleplerde siyasi bir parti olarak, siyasi bir hareket olarak bizim de üzerimize ne düşerse yapabilmek için karşılıklı destek, birbirimizi düzeltebilme, eksiklerimizi, hatalarımızı düzeltebilme noktasında karşılıklı bir görüşme gerçekleştirmek için geldik. Teşekkür ediyoruz nazik misafirperverliklerinden dolayı Turan Bey'e ve sizlere. Çalışmalarımız Malatya'da HÜDAPAR olarak devam ediyor. 2012'nin Aralık ayında kurulan bir siyasi partiyiz. Malatya İl Teşkilatımız da o zamandan beri var. Ben ikinci dönem hem milletvekili adaylığı vardı birinci sıradan. Şu anda da il başkanı olarak görevime devam ediyorum. İkinci kongremizi de geçen 9. ayda, Eylül ayında yaptık. Kongreyle de seçilerek tekrar görevimde kaldım ve devam ediyorum. Pandemi dolayısıyla çok sık ziyaretlere gidemiyoruz, her yere gidemiyoruz ama böyle az arkadaşlarla da olsa 2 kişi, 3 kişi esnaf ziyaretleri, STK ziyaretleri, basın ziyaretleri yapmaya çalışıyoruz. Halkla da kopmadan, pandemiyi de kendimize tamamen engel teşkil ettirtmeden yapmamız gerekenleri yapmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda da sizleri bugün ziyaret etmek istedik. Teşekkür ediyoruz. Çalışmaları konusunda bizim muhalefet anlayışımız yapıcı bir muhalefettir. Her ne olursa olsun karşıdakinin yaptığı yanlışı onun yüzüne vurarak yıkma, işte sen hiçbir şey yapamıyorsun, zaten her şeyi yanlış yapıyorsun şeklinde bir anlayışımız yok. Bu bağlamda biz İktidar Partisi'nin seçimlerde de belediye seçimlerine de girmeyerek mesela destek vereceğimizi açıklamıştık Türkiye genelinde. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de desteğimizi açıklamıştık. Doğrularında kimden olursa olsun doğrularının yanında olma, kimden gelirse gelsin yanlışlarını kabul etmeme, reddetme anlayışımız partimizin genel ilkelerinden biridir. Bu bağlamda iktidarın yapmış olduğu çalışmalarda genel merkez düzeyinde zaten sürekli takip ediliyor. Haftalık gündem değerlendirmelerimizde o hafta içerisinde, geçen hafta içerisinde yapılan, hükümet kanadınca yapılanlarla alakalı olarak her açıklama yapılıyor.
Yerelde Malatya özelinde belediyenin çalışmalarıyla alakalı olarak biz halkla iç içe olarak sorunlarını, sıkıntılarını birebir yerinde görerek, yerinde anlamaya çalışarak, duyarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şikayetçi olanı da var. Çok memnun olan da var. Bu arada ince çizgi incitmeden başka yapılabilecek şeyler konusunda nasıl teşvik edilir? Bu konuda çalışmalarımızı parti olarak, il yönetimi olarak, ilçe teşkilatlarımız olarak yapmaya çalışıyoruz. Malumunuz bu işte emek işi, sürekli kendinizi bu çalışmaların içerisinde bulundurmanız gerekiyor, siyasi hareket işi. Biz de kadrolarımızı bu konuma hazır hale, bu duruma hazır hale getirmeye sürekli çalışıyoruz. Bir taraftan parti hizmet işi eğitimlerimiz oluyor, üye çalışmalarımız, üyelerimizin eğitimlerini, partisel çalışmalar konusundaki eğitimlerini tamamlamaya çalışıyoruz. Belediyenin çalışmaları konusunda da mutlak manada herhangi bir şu an aklıma gelip de şurayı yanlış yaptılar, şunu keşke yapmasalar diyeceğim şu an için aklıma gelen bir şey yok. Ama özel olarak sizin soracağınız şu konu hakkında ne dersiniz diye soracağınız bir şey varsa inşallah cevap vermeye çalışalım. Bilgimiz dahilindeyse, değilse de öyle her şeye hemen cevap verme gibi bir kültürümüz de yok. Bilmediğimiz, o konuda vakıf olmadığımız bir şeyse tabii araştırır, ona göre cevabını vermeye çalışırız inşallah.